Efendim, Rusya saldırılarının Ukrayna'da bıraktığı izleri ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Şimdi sizi İrpin Buça hattına götüreceğiz. Rus bombası bir binayı adeta ikiye böldü. Binada çalışma yapılırken Mücahit Topçu ve kameraman Halil Kahraman da oradaydı.
Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırılarının 70. günü. Rus birlikleri Kiev ve çevresinden geri çekildiler ama geride koca bir enkaz bıraktılar. İşte o enkazlardan biri hemen arkamdaki bu 6 katlı yapı. Adeta bu bina iki farklı bir binaymış gibi görünüyor ama aslında öyle değil. Neden öyle değil? Çünkü Rus bombası işte bu binanın tam ortasına isabet etti ve binanın ön cephesinde büyük bir göçük oluşturdu. Şu anda da ekipler o havada asılı kalan beton blokları, parçaları ellerindeki makinalarla birlikte kesmeye çalışıyorlar. Kontrollü bir şekilde oradaki o asılı kalan parçalar yere indiriliyor. Ekiplerin çalışması bu noktada yoğun bir şekilde devam ediyor. Hem itfaiye ekipleri hem de belediye görevlileri şu an itibariyle çalışmalarına devam ediyorlar. Aşağıda bulunan vinçler, kamyonlar ve dözerler eşliğinde de orada bulunan parçaların tamamen kaldırıldığını ve bu noktada oranındaki eşyaların büyük bir bölümünün çıkarıldığını ifade edebiliriz. Görüyorsunuz, binanın içerisinde bulunan eşyalar da yine orada aynı şekilde duruyor. Burası İrpin Buça hattındaki Horenka bölgesi ve bu bölgede ekranlarınıza gelen görüntüde bina adeta ortadan ikiye ayrılmış durumda Rus bombardımanları sonucunda. Kameraman arkadaşım Halil Kahraman drone kamerasıyla ekranlarınıza getiriyor bu detayları, bu görüntüleri. Gördüğünüz gibi enkaz yığınları yukarıdan kontrollü bir şekilde parçalar, beton bloklar kesiliyor ve aşağıya doğru herhangi bir canlıya zarar vermemesi için ekipler bu noktada gerekli önlemleri almaya gayret ediyorlar ve şu an itibariyle de zaten burası oldukça dikkat çeken bir nokta. Bu binayı geçtiğimiz günlerde Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski de sosyal medya hesabından paylaşmıştı ve şöyle ifadeleri kullanmıştı. Rus ordusunun halkımıza karşı işlediği suçlarla ilgili soruşturma devam ediyor. Ukrayna'nın bu noktada Rus suçlularını adalet önüne çıkaracağını ve teslim edileceğini herkes bilmeli. Kim olursa olsun, nereye saklanırsa saklansınlar, hepsini bulup sorumluluğunu taşıtacağız ifadelerini kullanmıştı. Enkaz görüntüleri, eşyalar, iş makineleri hemen aşağıda çalışmaya devam ediyor ve personeller şu an itibariyle bu noktada çalışmalarını yürütüyorlar. Bu Fotoğraf karesi aslında bu ekranlarınıza gelen görüntü savaşın da simgelerinden, sembollerinden biri olmuştu. Aslında kafanızı ne tarafa çevirirseniz çevirin Irpin'de, Buça'da, Gustomel'de aynı manzarayı, aynı tabloyu görebiliyorsunuz. Rusya'nın 70 günlük savaş tablosu, savaş faturası Ukrayna'ya işte bu sivil yerleşim yerleri hedef alındı, sivil noktalar vuruldu ve hemen arkamda gördüğünüz gibi 6 katlı bu binada Rus bombardımanları sebebiyle adeta ortadan ikiye ayrılmış durumda.